Günaydın sayın seyirciler. Tarih 14 Kasım 2023 Salı. Saatlerimiz şu an 9. piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde ons için RSI 45.22 süper trend -1 EMA 1944.68 EMA 200 1952.31 gram altın için RSI 44.18 süper trend Eksi 1 EMA, 1789.90 EMA 200, 1792 dolar 28 sent için. Rısı, 44.63 süper trend. Eksi 1 EMA, 28.63 EMA 200, 28.55 euro için. Rısı, 42.10 süper trend. Eksi 1 EMA, 30.62 EMA 200, 30.52 sterlin için. Rısı, 43.98 süper trend. Eksi 1 EMA, 35.13 EMA 235.03 çeyrek altın için. RISI, 44.18 süper Trend. Eksi 1 EMA, 3035.23 EMA 200, 3039.27 gümüş için. RISI, 44.54 süper Trend. Eksi 1 EMA, 20.56 EMA 200, 20.59 piletin için. RISI, 50.01 süper Trend. Eksi 1 EMA. 802.52 EMA 200, 802.01 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde. Hu 100.is için. RSI, 26.53 EMA, 7642.88 Fibonacci, 2 Hu 030.is için. RSI, 29.36 EMA, 8014.68 Fibonacci, 2 Zazın.is için. RSI, 23.95 EMA, 12.403.14 Fibonacci, 2 Eurust eşittir X için, RSI, 54.49 EMA, 1.07 Fibonacci, 5 BZ eşittir F için, RSI, 67.35 EMA, 82.71 Fibonacci, 4 artan borsa verilerinde, IHLGM, RSI, 84.05 EMA, 1.68 Fibonacci. 1 Aras. Aresa. 90.29 EMA. 61.12 Fibonacci. 1 Arena. Aresa. 88.02 EMA. 28.88 Fibonacci. 2 Ensri. Aresa. 95.04 EMA. 29.63 Fibonacci. 3 Orio. Aresa. 88.98 EMA. 28.67 Fibonacci. 4 krstl Aresay, 84.46 ema, 13.64 Fibonacci, 1 yapırk, Aresay, 64.18 ema, 242.26 Fibonacci, 1 KLMSN, Aresay, 83.89 ema, 28.02 Fibonacci, 1 GRTRK, Aresay, 81.71 ema, 38.53 Fibonacci, 1 SNPAM, RSA, 95.59 EMA, 156.83 Fibonacci, 1 azalan borsa verilerinde, is 1, RSA, 37.78 EMA, 174.02 Fibonacci, 2 Bank D, RSA, 42.89 EMA, 25.61 Fibonacci, 2 MRSHL, Aresa, 29.16 EMA, 1339.80 Fibonacci, 5 ATSYH, Aresa, 28.76 EMA, 71.18 Fibonacci, 4 Sumas, Aresa, 41.19 EMA, 381.45 Fibonacci, 2 Jaymond, Aresa, 40.21 EMA, 265.86 Fibonacci, 1 Obeys, RSI, 34.90 EMA, 34.27 Fibonacci, 2 Antihor, RSI, 26.36 EMA, 21.02 Fibonacci, 2 Malt, RSI, 17.04 EMA, 814.21 Fibonacci, 4 Vera, RSI, 14.30 EMA, 14.33 Fibonacci, 4 anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, MKRTRY, RSI, 64.14 EMA, 40.456.51 Fibonacci, 1 Etray, RSI, 51.18 EMA, 59.605.26 Fibonacci, 1 Pax Gitri, RSI, 47.56 EMA, 55.708.82 Fibonacci, 1 Kintri, RSI, 50.75 EMA, 2964.58 Fibonacci. 1 ETCTRY. RSI. 52.08 EMA. 580.75 Fibonacci. 1 ANTRY. RSI. 52.49 EMA. 153.12 Fibonacci. 1 EMEXTRY. RSI. 57.49 EMA. 34.16 Fibonacci. 1 AXTERY. RSI. 52.14 EMA. 180.67 Fibonacci, 1 metiktri, RSA, 62.02 EMA, 26.46 Fibonacci, 1 LPTTRY, RSA, 51.06 EMA, 197.75 Fibonacci, 2 Rıdotri, RSA, 54.74 EMA, 65.05 Fibonacci, 1 EYPTRY, RSA, 54.65 EMA, 42.79 Fibonacci. 5 Radtray. RSI. 46.54 EMA. 44.94 Fibonacci. 3 Storjtray. RSI. 52.40 EMA. 21.72 Fibonacci. 2 GLMTRY. RSI. 58.38 EMA. 7.50 Fibonacci. 1 CVCTRY. RSI. 60.68 EMA. 3.32 Fibonacci, 1 Eryptree, Aresal, 52.49EMA, 19.20 Fibonacci, 2 OSTRY, Aresal, 50.35EMA, 20.99 Fibonacci, 2 TRY Aresal, 51.10EMA, 28.93 Fibonacci, 1 NMRTRY, Aresal, 45.36EMA. 424.92 Fibonacci, 5 Pilatri, RSI, 49.71 EMA, 6.06 Fibonacci, 3 AFCTRY, RSI, 45.03 EMA, 36.40 Fibonacci, 5 Tratri, RSI, 36.62 EMA, 28.51 Fibonacci, 5 TTRY, RSI, 50.74 EMA, 0.73 Fibonacci. 1 Fulukitri. RSA. 61.73 EMA. 0.00 Fibonacci. 1 Azalan dijital para verilerinde. Senextra. RSA. 44.89 EMA. 76.46 Fibonacci. 1 Fitri. RSA. 48.02 EMA. 147.19 Fibonacci. 1 Jutri. RSA. 43.23 EMA. 72.02 Fibonacci, 4 Zırk Stray, RSI, 37.83 EMA, 14.80 Fibonacci, 2 BNTTRY, RSI, 37.74 EMA, 24.94 Fibonacci, 5. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.